Dönüş yolu başladı.
Başladı tabii. Dündü, bugündü de arabalar yol kenarında bekliyordu yükleme için. Üç tane büyük şeyi vardı.
Bak ha çoban köpeğine bak. Ne kadar büyük.
He, bak nasıl duruyor bak.
Bak baba ta şeye kadar çıkıyor, gördün mü köpek? Ne kadar da kalabalık ha. Vallahi. Maşallah ne kadar büyük bir köpek ya.
Köpeğin.
Bak baba bak köpekler avlıyor ama.
Diğer köpekler ha.
Boğar ha bunu. Bu boğar onları.
He. Aha.
Baksana çoban köpeği de ha.
Bu ayıyla savaşıyor oğlum.
He vallahi baba kangaldır ama.
Bak o da oradalar ha. Bak, aha, koştu.
Baksana. Dur şu koyunları çekelim ya. Koyunlar ne kadar güzel. Epey sürü var ha.
Tabii. 500 tane rahat var.
Yazık hacı. Uuu ta nereye kadar?
Gel diyor. Gördün?
A a a. Maşallah epey iyi bakmışlar ama baba.
Hmm.
Baksana. Ya ne kadar güzel. Ya kurban olduğum Allah. Tamam bra. Eyvallah, Allah razı olsun sizden.
Karşıdan araba geliyor.
Gelsin. Oo ışık da vuruyor ki. Köpeğe bak ha, çoban köpeği nasıl önde koşuyor baba bak.
Yanında ayrılmıyor biliyor musun?
He.
Eniştem arkada mı?
Ha. E gel geç ya, bakma. Bak koyunlar dinliyor ama anne.
Tabii.
Bak vallahi ya. Bak o tarafa sürüyor. Ya ne kadar tatlılar ya. Allah'ım. <laughs> Sağ olasın bro. Teşekkürler. Kolay gelsin sana. İyi akşamlar.
Ya camı kapatma sen Terlemişim ya.
Dur biraz kopsun.
Nasıl kapatır mısın?
Ha pardon.
Tamam canım.
Canım oğlum benim.
Bak baba gördün mü? Köpek önünde ha.
Bak biri de öndedir ha.
Odur odur anne odur ha.
O mu?
Evet.
İki tane var.
Bak iki taneler ha. Low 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 low.
Bak önde gidiyorlar ha.
Ha. Aa, diyor ben şey benim ha.
Aha benim.
Aga benim ha.
Sen daha geç yeridir ama.